Araba da geliyor. Tam kerhaneye dönecek burası şimdi. Girme kanka girme.
Girmiyorum.
İçerideler mi? Munition box açamıyorsunuz değil mi?
Hmm. Açtım bile.
Kale kartınız varsa şu aşağıdaki kapıdan girelim.
Mortardan kaçma. Kaçma mortardan, pus bir yere. Kaçma mortardan kaçma, pus bir yere.
Lan aşağı düştüm. Hay ananı sikim.
Çık çık yukarı çık, bir şey olmaz. Tam köşeye attılar.
Ultra One, a squad mate is down.
Bak salağa bak salağa.
You are taking effective fire.
Alta düştüm ya. Düştüm.
Semtex incoming.
Güçlü biri var.
Sikeyim böyle işi. Geliyor kanka, sabret.
Ultra One, an operator is requesting medical near your
Bas bana.
Planting mine.
location.
Bas bana bas.
Stun incoming.
Oturması lazım amına kodumun oğlu. Çok güzelsin. Çıkma çıkma çıkma. Çok güzel.
Setting mine.
Geri çekil, bırak gelsin. Hepimiz mi öldük lan?
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Ben de aşağı düştüm. Canım gitti. Bot aldı beni yukarı çıkarken.
Arkadan onlara bastılar. Çok güzel, kaç. Kaç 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 kaç.
Oy çok iyi.
Kaç bana yapış.
You're high, bastard.
Hah.
Not done yet.
Ça ouvert. Ça ouvert.
Çatıda acil çıkın, bu ekipler güzel oynuyor diyor.
C'est une vengeance personnelle ou quoi, Nasty?
Bir şey olmaz ondan.
You're not dead yet. Get moving. Medical.
Ha onlar aşağı uçmuşlar o zaman. Buraya değil.
Gelir onlar da şimdi. Burada. Geri çekil.
Karşıda yedi ufak.
Nerede? Nerede?
Gel bak gel.
Buradayız canım burada.
Yine seninki mi lan yoksa?
Neredesin?
Yok benim.
Neredesin sen? Ben buradayım burada.
Neredesin, Allah belanı versin.
Neredesin?
Neredesin? Beni unutsun demişsin.
Girme girme ateşleme.
Neredesin?
Şu osuruk gazından atsana abi.
Bunu sen bilemezsin. Neredesin? Sesimin güzelliği için
Throwing Semtex.
bana teşekkür edeceksiniz.
Girme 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 girme.
Gir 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 gel. Gel gir gel.
Gel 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 gel.
Şunu al. Niye gelmiyorsunuz?
Vardır bir bildikleri be.
Siz sana bir sürprizim olacak. Bak seyret birazdan.
Tamam tamam kardeşim, biz hazırız, gel.
Huhu, severim.
Aa. Niye da? Niye da diyor ya, bayılıyorum ona. Orada kal, orada kal.
Geleni zannettim.
Kımıldama, kımıldama.
Geliyorum.
Gitme, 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 bir yere gitme. Gitme bir yere. Sakin, bir yere gitme.
Bounty target.
Ben efsaneyim, ben efsaneyim. I am legend, I am legend. No problem. Aşağıdan mı geliyor?
Aşağıda.
Aşağıdan geliyorsa hemen gerekeni yapın. Aşağıdan gelene gerekeni yapın.
Allahu Ekber!
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Aşağıdan geleni boş bırakmayın.
O A- Aytaç'ı hatırladın mı Aytaç'ı?
Aa bu Giresun, anası Giresun'un orospusu olan bu.
Ha?
Hayır hayır, babanı siken.
Aha! Orospu oğlu!
Senin
Orospu oğlu!
Aa anası Giresun orospusu olan bu.
senin senin baban vardı, yalvarıyordu. Beni siken yok mu diye. Oyun ben.
Aytaç, Aytaç, kaç yemeğim var bu sefer?
Aha. Anası Giresun orospusu olan bu.
<laughs> Yine sikildin. Yine sikildin.
Tamam.
Hani geliyordun? Amına kodumun oğlu.
Anası Giresun orospusu bunun.
Ne oldu lan?
He?
Ne oldu?
Giresun'da bunun anasını tanımayan yok.
Şartlar eşitti. Ne oldu?
Şartlar eşitti.
Ne oldu?
Aytaç kusura bakma,
Kaç dakikada?
Giresun'da anasını
yeleğime bakamadım.
Hani?
tanımayan yok.
Basıyordun ya amına kodumun oğlu.
Ne kadar bastın? Ne kadar ha?
Bu Tanrı'nın oğlu falan değil, bu
Hani basıyordun ya.
Ultra One, an operator is near your location.
orospunun oğlu.
Hani basıyordun ya, babasını siktimin evladı.
Bu Tanrı'nın oğlu değil, orospunun oğlu bu.
Hani basıyordun ya, anan ağlıyordu.
Aa.
Geçen beni kovalıyordun ya tek başıma. Azeriler geldi ananı sikti, hatırladın mı?
Siktir siktir. Siktir siktir.
Amına koduğumun oğlu.
Siktir siktir. Amına koyayım.
<laughs> Gördün mü?
Sen siktir lan.
Gördün mü mevzuyu?
Biz oyundayız oğlum. Sen lobiye gideceksin.
Amına koyayım. Bu Giresun'un orospusunun oğlu. Bütün Giresun bunun anasını tanır.
Hani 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 sen hani sen eşit şartlarda basıyordun ya kanka. Niye basamadın bu sefer?
Amın oğlu.
Ay, lan soruma cevap ver.
Amın oğlu içeride camping yapıyorsunuz yine. He?
Anasının amına hele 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 yaptığımın oğlu.
Yine camping yapıyorsunuz içeride. Ama içeride, içeride yine camping
Niye basamadın? Niye? Niye? Amına
Ya bir gün ağlama,
yapıyorsunuz.
bastın mı?
bir gün.
Orospu çocuğu.
Amına bastın mı? Niye basamadın?
Orospu çocuğu içeride yine kamp yapıyorsunuz. Kamp kamp.
Ya amına kalktığımın oğlu.
Üçünüz aynı yerde göt göte vermişsiniz.
Ka
Muhtemelen birbirinize sikiyorsunuz orada.
e geleydin de sikeydin.
Birbirinize sikiyorsunuz orada muhtemelen.
Yo ana, yo anam
<laughs>
He?
buradaydı, anamı sikiyordum. Amına kodumun oğlu
Geleydin de
Oğlum
seni.
sikeydin.
Orospunun Giresun'un
Babasına bastım.
Hadi siktir git hadi.
orospusunun oğlu.
Hadi siktir lobiyi hadi.
Hadi siktir git hadi.
oğlum ben ben bu
Giresun'un orospusunun oğlu.
Hadi oğlum, velet arkadaşlarım bekliyor uzak hadi.
ikisini tek başıma aldım lan. <laughs>
Hadi hadi arkadaşların ananı bekliyor hadi.
Bekliyorlar, lobideler.
Hadi yürü.
Lobideler, hadi koş.
Seni siktimin oğlu.
Hadi.
Ulan nasıl yüreğim ferahladı var ya.
Amına kodumun oğlu.
Lan nasıl yüreğim ferahladı var ya.
<laughs> Allah çarpsın var ya.
Amına koyayım şu an var ya boşaldım.
Amına siktimin evladı.
Şu an boşaldım, tamam mı? Ya rahatladım, anladın mı yani? Şu an gerçekten rahatlamış hissediyorum.
Aynen öyle. Harbiden rahatladım.
Ya şimdi gelin beni sikin, anladın mı? Şu an yatırın beni.
Oh.
Hiç sikim de değil ya şu an ölsem.
Adamlar gelebilir buraya.
Gelsinler de. Oğlum amcuklarını gösterelim onu.
Oğlum da.
U A V var bende.
Depositing cash at a dead drop will fast track your weapon recovery.
Mükemmel bir haber. Ben şöyle bir kafamı uzatacağım. Kimse yok. Onlar burada olması lazım. Nerede bunlar ya? Kapının önünde sikip sikip duruyorlar usta.
Evet.
Hepimiz tek plate'iz.
Aniden biz buradan çıkarsak işte. Bak iki kişiler. Ha, arkada da şunlar var. Bunlar iki kişiler. Sesleri geliyor.
Alright guys, so taking all your name, I'm gonna laugh at it when I get up and get I'll just chill and watch this game getting another.
Aa, üçler.
Ay amına koyayım, bir kere de vurma ya. Amını sikeyim böyle işin. Arkanda kanka. Melo acıma Melo. Melo, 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 Melo. Ah Melo, vah Melo. Çok iyi Melo. Hemen bana yapışın. Hemen yukarı çıkacağız. Hemen yukarı çıkacağız. No no. No no. Amını yardımın oğlu. Oraya Ares kuruyordum. Babasını siktimin evladı.
Revive, please.
Çantayı bırak bana, babanı sikerim senin bak.
Come on, please. Revive.
Üç plate var. Oha lootlara bak.
Why should they revive you when you don't revive?
Come on, come on, come on.
Amanı yok bu işin. Silahımı niye aldın? Amına kodumun oğlu. Altın plate'im nereye gitti benim ya?
You'll see what happens to you today, bro.
Azerbaycan'dan gelen seni sikerim. Ben bir çatıya çıkacağım iki dakika. Selamünaleyküm. Burada. Yedi. Bir dakika. Yine yedi. Ama yiyor da ölmüyor.
Oturdu üstüne oturdu onun. Basalım mı?
Ben bir tane bastım, ölmedi. Niye? Niye ölmedin? Ölsene.
Güzel. Stop stop diyor. Diğerleri gelir bak.
Stop olur mu abi? Stop ne demek ya? İçeri. İçeri abi.
Gir, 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 gir.
Mortar, mortar bundan bir şey olmaz.
mortar Bu.
Tamam sakin. Mortar bize de var. Yaram. Kim hava atıyor? Benim şimdi çıkıp onu süslemem lazım. Siz gelmeyin. Gelmeyin götüme. Şeyden atıyorlar. Michael Jackson Üniversitesi'nden atıyorlar.
Diğerleri de, diğerleri de orada.
Hayır hayır. Michael Jackson Üniversitesi'nden atıyorlar.
Bak oturdu. Diğer karşı tarafta onlar abi.
Tamam. Plate'ler tazelensin.
Oturdu, flash'a oturdu.
Plate'ler tazelensin! Dur şimdi sen.
Flash'a yine oturdu ya.
Kardeşim bak sen sniper'ın önünde duruyorsun şu anda. Karşıda sniper atıyor sana. Götünden haberin yok.
Aa evet.
Go in that room behind you. Go in that room behind you. Come here, come here, come here.
Ben şunu bir şunu bir
Come here, come here, come here, come here.
Oh, snipe from there. You sure?
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Neredesiniz? Aha orada biri sikti onu.
Nasıl sikti ya?
Bak gördün mü?
Aa evet.
Sniper vurdu onu.
Sniper.
Karşıdan sniper vurdu onu. Bekle. Ben sniper'ın tadına bakacağım.
Fucking shot man.
Çok kötü atıyor. Bakmayacağım. Gel.
Hmm.
Melo neredesin aşkım?
Altta odada direkt bu.
Ben içeride.
Gençler bir dakika. Şu sniperliğe ben bir bakacağım iki dakika. Nereden sıkıyor bu arkadaş? Oğlum neredesin amına kodumun oğlu? Red bırakmadı ya.
Oha burada burada. İşaretledim. İşaretledim. Diğer tarafta o.
Tamam. Tamam bir dakika dur. Kafantasını sikerim senin. Amını siktimin oğlu. Şimdi lütfen bunu kabul et.
Requesting fire mission. Target marked.
Geliyorlar buradalar. Bize geliyorlar diğerleri.
Dağılmayın. Tamam.
Ben ses yaptım bilerek gelsin diye de. O diğerinin öldüğünü biliyor. Onu kaldırmasın o ya. Onu kaldırtmayalım. Bir kişi o.
Abi kalka kaldıramaz. Mayın var orada ya. Mayını oturur önce.
Nerede mayın var abi? Nerede?
Adamın üstünde mayınım var benim.
Öyle mi?
Tabii adamın üstünde mayın. Bu adamı mı diyorsun sen?
O zaman tamam.
Moving here.
Sen bunu mu diyorsun? Dur.
Evet, evet.
Bir dakika dur o zaman. Dur tamam dur. Bir dakika.
O diğeri alt katta çünkü.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Aha burada burada.
Basalım o zaman direkt.
Dur.
Throwing a stun grenade.
Sana oturdu.
Balkondan giriyorum ben.
Bir. Sessiz.
Küvette de yok.
Aşağı kaçtı o zaman amına kodum evladı. Burada. Arkandan geliyor. Arkanda. Kürşat arkanda.
Ultra One, a squad mate is down.
Kaldır kendini Kürşo.
Çok iyisin.
Kaldır kendini Kürşo.
Operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
Kaldırdım. Bu takım bitti.
I'm good. I'm good.
Lootla. Ver loot'un yarrağına.
Şu pompalıyı alayım artık be.
Al al al.
Benim de pompalım olsa.
Kendine güzel pompalı çek. Aynen. Oksijen maskesi var.
Benim de golden
Oksijeni çözün.
Ultra One, be advised, an operator in your area
plate'im olsa.
Herkes?
needs medical.
Tüyüyoruz buradan. Yerimize tüyüyoruz.
Revive me Turkish.
Yerimize tüyüyoruz. Bu hala çıkmamış.
Arabic, Arabic ممكن مساعدة؟
No Arabic, no Arabic, fuck off.
Okay okay okay.
<laughs> Direkt ok.
Turkish, okay.
Aa!
Sorry, sorry bro.
Kötü sniper atıyor.
Sorry bro.
Sorry bro, sorry bro. We are
Tamam
Vallahi özür dilerim.
we are very stress mafa.
kurtaralım ya birini.
We are very stress.
Kurtaralım ya.
Kurtar kurtar.
Son adamı kurtarayım.
Kurtar kurtar onu kurtar. Sen nereden sıktın bana amına kodum?
Çatıdakini al ya garibim. Welcome bro.
Two, two player here, here, Germany, okay, Germany.
Yeah yeah.
We are Turkish people bro.
Abi bir de adamı da yani.
Orada yazıyor ya amına koyayım işte. Burada da aşağı atladı.
Bro take, take it.
Dikkat.
Aşağıya mayın koymanız lazım.
Koydum aşağıya mayın zaten de. Yine de belli olmaz. Ya bot babanı sikeceğim ama senin bak.
Aşağıda mayın falan görüyorum.
Loading A P round.
Adamlar gelmiş evet.
Buradalar. Dikkat edin siz.
Evet, karşımızdalar.
Aa, karşıda iki kişiler.
Üç kişiler. Kör gözünü sikeyim.
Nasıl nasıl ederiz? Ben niye iki görüyorum amınıyım?
Ya sen işte bu sıkıntıları yaşıyorsun kardeşim.
E iki tane var. Nasıl üç kişiler ya?
Yok yok, iki iki.
Biri, biri buradaydı, biri buradaydı.
İki kişi var.
Kendimden şüphe ettirdin kral.
Ufak basalım mı?
Ya ya
Ufak basalım mı?
Basalım.
ya Neofa direkt basalım.
Basın basın.
Siz merdivenden girin, ben balkondan atlıyorum. Haber edin bana sadece gel diye. Balkondayım, direkt hazırlayayım.
Ay amını siktimin oğlu burada arkada. Bas bas hemen bas hemen bas hemen bas, beni bitirecek. Lan bas lan.
Ultra One, a squad mate is down.
Tamam.
You are taking effective fire.
O, o beni bitirdi.
Bu bir.
Kaldır.
Ultra One, a squad mate is down.
Oy.
You are taking effective fire.
Nerede bu?
Mayına, mayına düştüm ben. Bizim yaptığımızı bize yaptı pişler.
Burada biri, dikkat.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Altta altta.
Lootladın mı onu?
Hiçbir şey yok. Roket var onda ha.
Ultra One, a squad mate
Roketini sikeceğim onu, götünü sokacağım onu. Nerede?
Burada canı çok az.
is down. You are taking effective fire.
Gel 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 dibinde.
Ultra One, kill
Çok iyi.
Miyav miyav motherfucker.
confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Al beni.
Çıktı direkt.
O benim yeleğim. Ya ya motherfucker.
Yes, resmen öyle oldu. Miyav miyav motherfucker oldu. Diyorum size.
Ölünce paran neye gidiyor ya? Sikeceğim böyle işi ya.
Ya ölünce paran ölünce paran gidiyor güzel kardeşim.
seksen k vardı.
Bu bilgi sana yeni mi geldi ya?
Ah Melo abim al.
Oğlum.
Tavşan siktim az önce. Tavşan gözünün önündeydi, beni vuramadı biliyor musun? Beni de vurabilirdi aslında. Miyav miyav motherfucker yaptım ona.
Aha.
Dur bir helikopter,
Uçak birini sikiyor.
Kime sıkıyor?
helikopter nereye atıyor?
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Aa uçağı yediler. Gemideler.
Stay sharp.
Uçağı siktiler abi.
Abi ufak ufak uzayalım. Burada burada çok durduk zaten, hadi. Çok bile durduk burada.
Ultra One, enemy presence
Direkt to sikiyen çekin çatıyı.
Yarra beni.
near your location.
Yarra beni! Direkt to sikin çatıya beyler.
Yarra aşkına.
Amına kodumun botu. Ne istedin benim? O arabayla giden